Hoş geldiniz. Bu videoda şu anın tarihini ve saatini klavye kısa yolları ve formülle nasıl hücrelerimize işleyeceğimizi göstereceğim sizlere. Klavyeden CTRL, Shift ve virgül tuşlarına aynı anda bastığınızda ve Enter dediğinizde seçili olan hücrenize bugünün tarihi işlenmiş olur. Aynı şekilde CTRL, Shift ve noktayı aynı anda bastığınızda ve Enter dediğinizde ise hücrenize şu anın saati işlenmiş olacaktır. Bunu bir de formülle yapalım. Şu ikisini aynı hücreye yazdıralım. Bu şekilde bir veri oluşturalım. Bunun için eşittir şimdi diyoruz. Tab'a bastık ve Enter dedik. Gördüğünüz gibi hem bugünün tarihi hem de şu anın saati aynı hücre içerisinde işlenmiş oldu. Bugünün tarihini ve şu anın saatini bu şekillerde işleyebiliyoruz.